Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven Dağı'nın içindeki gizli portalı aktif edeceğiz. Daha öncesinden aktif etmiştik zaten ama buna da özel bir video yapayım dedim yani. Yarım saatlik videoları, shortsları izlemeyin. Daha detaylı bir 10 dakikalık videodan göreceksiniz nasıl açıldığını. Ondan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten izlenme oranlarımız düştü. Ona göre o zaman öptüm. İyi seyirler. Evet, şimdik. Şu bizim dev mutant arabayı koyalım şuraya. Kızım bir çekilir misin ya? Türkmüş lan bunlar. Ha, yok. Bir tane Türk var, bir de ben. İki Türk falan var yani. Ben de ben yazdım. Abi bu araba nasıl bir arabadır ya? İn ya. Arkadaş inilmiyordu arabadan he. Evet, hadi bakalım. Burada bir kapsül gizemi uygulamıştık. Bir de ben ne diyorum, bu parlamalar ne? Adamlar chat'e bir şeyler yazmış. Bu kapsülde açtığımız bir video var. 60-70 falan izlenmiş. Çok teşekkürler. Evet, buradaki ajans kartına tıklıyoruz bir kez. Şimdi kitap almaya gidelim. Yani daha detaylı 10 dakikalık bir videoda göreceksiniz nasıl açıldığını. Bu araba çok büyük, çok sıkıntı yaratıyor. O yüzden şu küçük arabayı yaratacağım. Bu arada arkadaşlar sınav notlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Tek tek okurum. Neyse bu şey olsun. Ben kütüphaneye kaçırdım ya. Kütüphane neredeydi? Birazcık hızlı ilerleyelim. Videoyu çok da uzun yapmak istemiyorum zaten. Günde 2-3 video falan atacağım artık. Hafta sonları bol bol atarım. Tatil günler falan. Ama okul içi günler 2-3 tane atarım. Ses çıktı. Arkadaşlar ben yine de göstermek istiyorum. Bu müzede kitabı koyunca bir tane hayalet çıkıyor. Zaten bunu herkes biliyor. Yine de göstereyim ben.
Ve şuradaki yazılar da açılıyor. Greed. Bir de Fear yazıları açılıyor. Köprünün altındaki gizli eşya şu üçgen prizmaya dokundurtunca şuradaki gizli yazılar açılıyor. Şuradaki hayalet geliyor. Bunu da göstermek istedim. Hadi bakalım. Şimdi ne yapacaktık biz? Otel odası mı oluşturacaktık? Öyle olması lazım. Bunlar ne yapıyor? 3 tane Türk var. Biri benim, 2 tane de fazladan Türk var zaten. Evet, bu odamızı açıyoruz. Hadi karakterim böyle güzel mi böyle mi kalsın Brookhaven'da yorumlara yazın. Şu kitabı alıyoruz. Almasak da oluyor galiba ama ben alıyorum ne olur. Sonra şuradaki tabloya bir kez tıklıyoruz. Dışarıdan inşaat sesleri gelebilir bu arada. Şurada gizli bir tane buton var. Heh. Yine ses çıktı bakın şurada. Bu arada arkadaşlar isteyenler ana gücü bağlayabilir ama ana güç önemli değil arkadaşlar. Her türlü bağlanıyor zaten. Her türlü portal açılıyor zaten. Ana gücü açmak zorunlu değil. Şu ajansın gizli bölgesine gitmemiz lazım galiba. Tamam, bu tekerleği arıyorum ben de. Hı, tamam. Burada kutular olması lazım. Evet, kutular var. Evet arkadaşlar, 2 dakika profil fotoğrafı için bir şey çektim de. Çekiç neredeydi lan? Evet, baltanın yanında çekiçte. Hı, tamam. Ben bunları kırıp hemen başlatacağım. Evet arkadaşlar, son 2 tane kaldı. Evet, son bir. Bir şey çıkacak sarı. Portal gibi derken evet. Çıktı da. Şimdi gidip portalımızı görebiliriz. Şuradan bisikletimizi oluşturarak.
Evet, açık. Şimdi dağın içerisine girip portalı görmek kaldı. Valla 10 dakikalık dedik. 6,5 dakikada gösterdim ya. Tam 6,5 dakikada gösterdim valla. İşte portal. Evet arkadaşlar, ama içine girince hiç balta olmuyor. Yani böyle bir şeyler gözüküyor. Buraya da yeni getirecekleri bir update ile açabilirler. Ana gücü de bağlayabiliyoruz ama ben bağlamayacağım. Yani ana gücü bağlamak uğraştırıyor yani. Bir şey olmuyor zaten ana gücü bağlayınca. Şuraya iki tane kablo geliyor sadece. Bu Brookhaven'ın en zorlayıcı, en popüler, en gizemli gizemlerinden biri. En gizemli gizemlerinden biri. Öyle bir cümle var. Neyse arkadaşlar, bugün Brookhaven dağının içindeki portal nasıl açılır onu gösterdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Öptüm, bay.